Hepsine arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi şey yapacağız. Soru cevap videosu yapacağız. Ananı dur. Soru cevap videosu yapacağız. Şimdi ya başlarım senin dersine ha. Şimdi direkt başladım çünkü az önce çektim, bekleyin. İstila olduk. Şimdi direkt başlayalım abi, bak. Şuraya görün. Fıstık gibi hep bak. Dün akşam o kadar uğraştım. Güzelleri seçtim. Sabitledim. Anasını satayım, gitmiş hepsi. Puh, Allah belanı versin ama senin gibi uygulamanın. Şaka yaptım. Şimdi direkt başlayalım. Montaj programının hangisi diyor. Ben depolama da bak bunu kaç defa söyleyeceğim. Önceki videoları yaptım, sildim, yaptım, sildim. Depolamam olunca CapCut kullanıyorum çünkü depolama fazla istiyor. Megabyte, gigabyte fazla istiyor. Depolamam olmayınca da mecbur YouCut'a geçiyorum. YouCut şey ama uzun süre be. Mesela 10 dakikalık videonun 50. 5. dakikasını aldın. Böyle oraya gelene kadar böyle bekletiyor seni. Konuşmayı da unuttum. Bekletiyor seni. O yüzden ve şunu biraz daha yukarı almam lazım. Şu bantladım fakirliğe bak. Tam böyle iyi. Şimdi başlayalım. Bakayım böyle daha güzel olacak. Şunu da boşuna mı yaptık hacı ya? Boşuna yaptık biz bunu ha. Çıkar. Şimdi gerçek hayatta nasıl futbol oynuyorsun? Yani hızlı mısın, kaleci misin? Gerçek hayatta ben güzel, yani nasıl diyeyim size? Böyle ciddi maçlarda böyle büyük adamlarla falan yapınca koşarım falan, oynarım ben. Ciddi oynarım. Ama böyle yok küçük veletlerle, benle yaşlarım biraz daha küçüklerle falan yaptığıma koşmam ben hacı. Kendimi niye yorayım ki? O yüzden. Kaleci misin? Ben kaleciyim. Muah, fenayım. Bizim mahallede zaten adam akıllı bir fazla kaleci yok. Bir ben var, bir de Mami var, bir de Mevlüt falan filan. Bayağı kişi var. Şimdi fiziğin nasıl omuz atabiliyor musun? Yoksa savunmacı veya bir orta saha mısın? Pas becerilerin nasıl? Demiş. Şimdi fizik yani böyle diye vurdum zaten deviririm. Şuraya gör. Kas yok acı, bu ne? Bu ne abi? Bu ne abi? Kas yok ama bu ne abi? Neyse. Omuz attığımı gidiyor zaten. Ama omuz atmam ben. Yeni telefon alacak mısın ya? Hacı ben bu telefonu bir sene önce aldım. O yüzden almayacağım. Çünkü yeni telefon bana göre yeni. Yoksa ben bundan önceki telefonlar var ya. Ooo ananı avradım, size bekleyin bir şey göstereceğim. Evet, benim emektarlar. Bunu küçükken mal mal videolar çekiyordum. Bu ekran gitti. Bu sağlam normalde. Şu telefona bakın. Bu da ölmüş. Bunu kullanmadım hiç çünkü bunu arkadaşım verdi. Bir şey yaparsın diye. Mal mal duruyor işte bu da. Bu da ben bundan şey oynuyordum. Brawl Stars'tır bilmem şey Clash of Clans, Clash ananın ama Clash Royale oynuyordum bundan. Ah, benim bundan önceki telefonum. Vallahi billahi bak bununla oynuyordum PUBG'ya. Bundan böyle pıt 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 da oynuyordum. Ekrana baksana abi.
Yani bunlar da benim telefon hacı. O yüzden babam bana güzel telefon almıyor. Alırsam mesela bana sallıyorum iPhone X aldı mesela. Almaz. Çünkü anasını sikerim. Güvenmez bana yani. Ama şu an abimin falan telefonu, o yüzden ona güzel telefon alıyor. Şimdi başlayalım, yorumlara devam edelim. Saçlarını boyatmayı düşündün mü? Hacı bu ne? Oha, bu ne, bu kadar kötü olamazdı. Tamam. Saçlarımı istesem bana kalsa boyatırım ben sarıya falan, böyle önleri falan hafif sarıya falan boyatmak isterdim ama babam izin vermez. Babam beni evden kovar, eve almaz. Telefon markasını S6 Edge Plus, bunu son defa söylüyorum. Öyle yorum gelirse de geçeceğim. Sev var mı? Yok. Yok abi. Oğlum çok küçük abi, bu ne ya? Biraz şöyle uzatmam lazım. Şimdi ailenle video gelecek mi, özellikle abin? Hacı ben mesela şu an videoya abimi koyardım ama beni videoda görürse koyduğumu benim var ya amıma kor benim, ama o yüzden koymayacağım. Mesela bizim ailedeki kimse takmaz ki ben ama. Şu an mesela desem ki onlara benim 1 milyon abonem var, bana ne derler? Mesela yeni telefon alacak mısın? Yok. Şampiyonlar Ligi'ni kim kazanır? Bizim gönlümüz Beşiktaş'la Galatasaray'la, çünkü onlar Türkiye'nin takımı olduğu için. Ya inşallah alırlar, inşallah finale buluşurlar. Ama çok zor. O yüzden. Hangi takımsın? Trabzonspor. Normal hayatında arkadaşları tarafından sevilen biri misin? Sevilen biri misin? Bilmiyorum hacı, ben önceden var ya beni hiç kimse sevmez daha ben. Bunlar 3 sene, 3-4 senelik arkadaşım. Bundan daha önceden ben miniktim, böyle şu kadarcık falandım. Beni hiç kimse sevmiyordu. Piçler vuruyordu bana. Kafama taş atıyorlardı. Onları ben buradan ta amına koyayım. Yani oradan selam. Yani bu kadar. İleride hangi tarz videolar çekmeyi düşünüyorsun? Hacı ben ne varsa çekiyorum. Hangi ne oyun varsa çekiyorum oyun olarak. Mesela korku oyunu fazla geliyor. PUBG fazla gelmiyor çünkü oynayamıyorum. Benim gözünüzde kanatmak istemiyorum hacı. Ya yavaş geçin bu amına kodumun mahallesinden ya. Bir ara sizin mahalleye göstereceğim. Çingene mahallesi. 2-3 tane adam çıktık yani burada. Hepsi yavşak. Değil. En sevdiğin yemek. Makarna, köfte, çorba, kebap. Sonra pirzola hiç yemedim. Of, ananı avradını kanat. Soslu kanat. Onu var ya ben var ya en az 1000 tane yerim. Nah yerim.
Nah yerim. Menajer videosu gelecek mi Tas 21? Hacı bak be Galatasaray'la yapacağım ama şöyle düşünüyorum hacı bak. Açtım ya anket. Galatasaray daha fazla çıktı. Mesela Trabzonspor'la darılacak. Beşiktaşlar daralacak. Ya tamam lan! Galatasaray'a darılacak. Yok Galatasaray'da Beşiktaşlar, Fener'le, Trabzonspor'la darılacak hacı. Çünkü hep Galatasaray'la yapacağım için yani sıkıntı olur hacı o yüzden. Abine kışkırtma gelsin. Oğlum ben abime kışkırtma yatayım. Yatayım mı? Yapayım. Anasını satayım. Bu benim ölüm sebebim olur anasını. Bekleyin şunu bir susturayım amma koyayım. Geliyorum. Uzun zaman sabahtan beri konuşuyoruz. Gene başa aldı. Abi soruya bak, bu nasıl bir soru ya? Eğer büyürsen ve gelişirsen şarkı yapmayı düşünüyor musun? Taha duymaz mıyım oğlum ben? Sesim bok gibiyken niye şey yapayım ki? Bu ne var? Adalar sikeyim sesimi. Şimdi yıllar sonra bayağı gelişirsen ileride oyun videoları olarak futbol mu yoksa başka oyunların geleceği videomu çekeceksin? Bilmiyorum hacı. Ben şu anlık futbol ve korku ve futbol ve korku çekiyorum. Bu kadar yani. Neredeydi o şey? Abi bekleyin anasını, yine adam akıllı soru yok. Yanlışlıkla bir daha durdum. Soru: boyun ve kilon kaç? Ben 1.70'im, kilomu siktir edin. Çünkü göstermiyorum. Bak abi evdekiler evde kimler var? Hep video çekerken evdekilere bağırıyorsun ve ne yapıyorlar? Seviliyorsun kadar. Ya işte kardeşlerim hani oynuyorlar yani bağırıyorlar. Ecevit bir şeyler oynuyorlar ya. Konuşuyorlar. O yüzden bağırıyorum. O kadar. Kilo ver kilo, topçu olacağım dediydin ya. Çok sanki çok kolay. Diyorum ki bu sefer bak, bu sefer kilo vermezsem şerefsizim diyorum. Sonra gün makarnaya girişiyorum. Hayatta en pişman olduğun şey nedir? Nefes almak. Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun? L'Oreal Paris. Yok lan. Ne bileyim amına, ben de bilmiyorum. Ne alırsak. Dalin'le Dalin. En sevdiğin yemek ve kankam bir de ne önerirsin bana video çekmede yardımcı olarak? Olacak. Kanka ben makarna demiştim zaten. En sevdiğin... Oğlum ben ne diyorum lan?
Neler önerirsin, video çekmede yardımcı olur musun? Konuşmayı da unuttum. Zaten bilmiyordum. Kanka video çekeceksin YouTube'da. Çünkü ben bak bayağı video attım ben, en az bak 40 tane video atmıştım ben. 20 aboneyken, bak 20 aboneyken 40 video atmıştım. Ve 20 aboneydim. Ve TikTok'a attım. TikTok atmasaydım şu an yine 20-25 abone olurdum en fazla. TikTok'a attım, öyle gelişti işte hacı. Yani öyle. Abi 300 tane soru var ya. Abi bak bilgisayarla bir sürü soru soruyorlar abi. Bilgisayar oyunları oynuyor musun? Eğer oynuyorsan beraber oynayalım mı? Hacı ben bilgisayar oynamıyorum. Var ama abim oynuyor. Abim takılıyor, bir şeyler yapıyor. Ananı. Abi daha çok Slendrina ve Granny ve Slenderman videosu gelsin. Bir de taş sence o kadar hızlı yükselen sebebi ne? Oğlum ne diyorsun lan? Slendrina, Granny ve Slenderman videoları gelecek zaten. Abi Trabzonspor'da en sevdiği oyuncu sorum oğlum. Afobe tabii ki. Afobe'nin ben buradan elmişini geçmişini yedi sülalesinin dedesinin dedesinin nenesinin nenesinin halasını halasının eniştesinin eniştesinin kayıncosunun kayıncosunun teyzesinin teyzesinin halasının anasını avradını seveyim. Ki desem şu an duysa benim burada gelir o zenci sokar. O yüzden. Abi ailen senin video çektiğini ve böyle yerlere geldiğini biliyor mu? Abimle annem biliyor da hiç takmıyorlar anasını. Diyorum anne mesela, diyorum anneme, diyorum annem 100.000 abonem var. Yok bana ne diyor. Babama desen zaten herkes tanısa beni hiçbir şey demez. Takmıyor çünkü. Fenerbahçe'de en sevdiğin oyuncu kim? Ozan Tufan var hacı, uf ananı avradını. Ozan Tufan'la Altay var. Çünkü milli takım. Kardeşim var mı? Var. En sevdiğin oyun. En sevdiğin oyun. Korku mu futbol mu ne diyorsan ben PUBG seviyorum hacı. Oynamıyorum ama şu an en çok ısındığım o. Videolara neden bu kadar bağırarak sövüyorsun? Gerçekten merak ettim. Bak isteseniz ben normal böyle bak böyle oynarım. Ya of ya öf ya niye gol atamadım falan derim. İstiyorsunuz bağırmamı. Sövüyorum sonra. YouTube'da nereye ulaşmayı hedefliyorsun? Hiçbir yere bilmiyorum. Bırakabilirim. Mesela yarın video gelmeyecek. Şaka. Ekran kaydedici ve ile yüzünün gösterdiği program hangisi? Kanka ismi neydi lan? X Recorder var. Güzel çekiyor. X Recorder'den başka hiçbir şey çekmem ben hacı. Çünkü Mobizen çekiyorum. Piksel piksel anasını. Bir tane daha program var işte. O da Recorder'le bitiyor. O mesela durduruyorum kaydı. Tekrar açtığımda ses kayması oluyor hacı. Çok kötü o yüzden.
Emirhan Kurucu'na soru. Sinirlenince neden telefona vuruyorsun? Telefona vurmuyorum ki ben şu an. Şu an dokunmuyorum bile bak. Böyle seviyorum böyle pış pış pış. Şu an hiç telefona vurmuyorum. Hiç. Bekle. Götelek. Abi bak hep aynı sorular abi. En sevdiğin yemek, en sevdiğin renk, en sevdiğin futbolcu. Kaç santim? Peki farklı oyunlar çekecek misin? Tabii ki de lan. Uy. Ama siz beğenirseniz. Yorumlara yazın mesela. Olmayacak. Çünkü çok fazla yorum geldiği için. O yüzden. İstediğiniz oyunları oynuyorum işte. Mesela Freddy isteyenler oldu. Freddy'yi çektim. Hiç kimse sevmedi. Ben de sevmedim. Ben de daha iyi sevmedim. Dön artık. Arabanızın markası ne? Renault. Renault Symbol. Granny Extreme çeker misin? O nasıl oyun lan? Granny Extreme diye oyun mu var? Çekerim. Bakacağım oyuna. Ne kadar bu kadar yakışıklısın. Yani şöyle bir SS alsanıza. Almayın amına. En sevdiğin yemek. Makarna işte. Nasıl büyüdün? Süt içerek. Aga be, AB, aga be diyorum. AB 50 bin falan olunca ekipman almayı düşünüyor musun? Yok kanka, almayacağım. Neden? Çünkü para almayacağım YouTube'dan. PC'in varsa Outlast oynar mısın? Yok. PC'de Outlast onu kaldırmaz ki. YouTube'a para için mi başladın yoksa eğlence mi? Eğlencesine başladım arkadaşım. Ben 100 bin olunca da para almayacağım galiba, öyle düşünüyorum. Yoksa alırım, bilmiyorum. Abi çok boş oldu video ya. Adam akıllı soru gelmedi ki cevaplayayım. Hep aynı sorular abi, bak değişik sorular sorun. En çok hangi renk seviyorsun? Mavi. Tamam, yeter. Bot basıyor musun? Bu kadar gelişme bazı kişilere hayrete düşürüyor. Lan ne bot oğlum, basmayı bilmiyorum ki ben anasını. Bot basmak paralı zannediyorum ben. Paralı galiba, bilmiyorum. Ben bot basmam. Takipçilerin için 5 litre su içer misin? Al sana 5 litre su.
İşte. <laughs> Lan daha yeni doldurmuştum ya. Al içtim. Bak 5 litre. En çok korktuğun oyun hangisi? Hacı ben en çok korktuğum oyun dün akşam sizin için oyun falan denedim ya. Mesela şu an bende bir sürü korku oyunu var böyle 5 7 8 tane korku oyunu var. Denedim böyle sizin için en iyisi hangisi size sunayım diye. 2 tane oyun var. Ananı avradını, böyle bir oyun yok. Gece oynarken hani ses çıkarmam lazım böyle. Böyle oluyorum anasını. Bir altıma situation oluyorum. Mesela bu videodan sonra hemen onlara çekeceğim ve göreceksiniz. Hemen hep aynı videolar ve bitti bu kadar arkadaşlar. Diğer görüşmek üzere. Bayağı yorum var ama çok boş yorumlar var ve çok aynı sorulan yorumlar var. Diğer görüşmek üzere, bu çok uzun oldu. Diğer görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın. Bunun da 3'ü gelecek ama güzel şeyler istiyorum. Yorumlar, sorular istiyorum. Ve hoşça kalın. Kafam yamuk benim.